sağlıklı ve çok yaşamak için. Sual. Sağlıklı ve çok yaşamak için ne yapmak lazım? Cevap. Yaşlı bir alimi çok yaşamasının sırrını sormuşlar. O da biz iki günde üç defa yemek yeriz. Yemeği iyi pişiririz. İyice çiğnemeden de yutmayız. Acıkmadan yemeyiz. Henüz iştahımız varken sofradan kalkarız sabah kahvaltısını erken yaparız. Akşam yemeğini geç yeriz. Tok karnına uyumayız demiştir. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Sağlıklı ve çok yaşamak için eşine ihtiyaç halinde yaklaş. Münasebetin fazlası bedene, azıysa ruha zarar verir. Ayda bir ishal edici bir şey al. Yılda bir kan aldır. Çok üzüntü ve çok şiddetli sevinç zararlıdır. Kanı pıhtılaştırabilir boş durmamalı, bir işle meşgul olmalıdır. Atalarımız demiş ki, ayağın sıcak tut, başını serin, bir işle meşgul ol, düşünme derin. Hastalığa sebep olan şunlardan sakınmalıdır. Gece az, gündüz çok uyumak, tokken yemek yemek, idrarını tutmak, sık sık cinsi münasebette bulunmak. Şu zamanlarda su içmemelidir. Hamamdan çıkınca, Uykudan uyanınca, cimadan sonra ve terliyken, aç karna su içmemelidir. Suyu yavaş yavaş emerek içmelidir. Suyun hepsini bir solukta içmemelidir. Üç nefeste içmelidir. Soluğu suya değil, bardağın dışına vermelidir. Çok soğuk içmemelidir. Gece uykudan uyanınca su içmek sağlığa zararlıdır. Ayakta ve yürürken yememelidir hadis-i şerifte, insan kalbi tarladaki ekin gibidir. Yemek, yağmur gibidir. Fazla su ekini kuruttuğu gibi, fazla gıda kalbi öldürür buyurdu. Çok yemek, hastalıkların başı, perhiz ederek az yemek, ilaçların başıdır. Midenin üçte biri yemeklere, üçte biri içeceklere ayrılmalıdır. Üçte biri hava payı olarak ayrılmalıdır. Yemekten sonra dişleri misvakla temizlemek sünnettir az yemeli ve az uyumalıdır. Tok olarak yatmamalıdır. Hadis-i şerifte, tok olarak yatmayın, kalbiniz katılaşır buyuruldu. Ayrıca müminin artığında ve cömertin yemeğinde şifa vardır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, müminin artığı şifadır. Cömertin yemeği şifa, cimrin iki hastalıktır. Gül koklayınca salavat-ı şerife getirmelidir. Çünkü Peygamber Efendimizin mübarek teri gül gibi kokardı. Hadis-i şerifte üç şey bedeni besler. Güzel koku, yumuşak kumaştan güzel elbise ve bal yemek buyuruldu. Tıbben vücuda zararlı olan şey dinen de yasaktır. Kışın soğukta kalıp donmak, yazın güneş altında çok kalıp hastalanmak günahtır. Yoğun güneş ışığında kalmanın bilhassa göz sağlığı için tehlikeli olduğu, kanserojen etkisi olan ultraviyole ışınlarının ozon tabakasından süzülmeden geldiği bildirilmiştir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, güneşte fazla durmayın. Güneş elbiseyi eskitir, soldurur, hastalığa da sebebiyet verir. Asırlar önce yaşamış bir tabip diyor ki, hasta olmadıkça ilaç kullanmamalıdır. Dalında olgunlaşmış meyveyi ve genç olan körpe hayvan etini tercih etmelidir yemek iyi pişmiş olmalıdır. Yerken iyice çiğnenmelidir. Canının istediği yemeği yemelidir. Tokluk unutkanlık yapar, kalbi kör eder. Yemek üzerine su içmemelidir. Yemekten sonra bir saat geçmeyince su içme vücuda iyi değildir. Küçük ve büyük abdesti bekletmemelidir. İdrarı bekletmek, mecrası kapatılan nehrin etrafını tahrip etmesi gibi vücudu tahrip eder gündüz yemekten sonra biraz uyumalıdır. Akşam yemeğinden sonra az da olsa yürümeden uyumamalıdır. Araplarda sabah kahvaltısından sonra yat uzan, akşam yemeğinden sonra gezin sözü meşhurdur. İki hadisi şerif meali, akşam yemeğini kesmek ihtiyarlığa sebeptir. Bir avuç kötü hurmayla da olsa akşam yemeğini ihmal etmeyiniz. Sabah kahvaltısını yapmadan dışarı çıkmamalıdır. Çünkü kahvaltı sayesinde halim ve ağırbaşlı olunur. Aynı zamanda çarşıda görülen her şeye can çekmemiş olur. Hikmet ehli zatlardan biri, etli birine kinayeyle sırtındaki kadifeyi kim dokudu der. O, ekmeğin özünü, genç hayvan etini yemekle, menekşeyle yağlanıp yumuşak elbise giymekle diye cevap verir. Dört şey bedeni kuvvetlendirir. Et ve bal yemek, güzel koku sürünmek, münasebet olmadan çok yıkanmak, yumuşak kumaştan güzel elbise giymek. Dört şey bedeni zayıflatır. Fazla düşünce, çok ekşi yemek, aç karnına çok su içmek, fazla münasebet. Dört şey gözü kuvvetlendirir. Sürme çekmek, yeşilliğe, akarsuya ve helal olan güzel yüze bakmak. Dört şey gözün nurunu azaltır. Pisliğe bakmak, idam edilene bakmak, helali de olsa kadının edep yerine bakmak, kıbleye arkası dönük oturmaktır. Dört şey aklı çoğaltır. Fazla ve lüzumsuz konuşmamak, misvak kullanmak, salihlerle, alimlerle beraber olmak, günah işlememek. Sağlık için faydalı bilgiler. 1. Yeteri kadar su içmeye gayret etmeli. 2. Her sebze ve meyveyi mevsiminde yemeli. Mevsim dışında uzak durmalı. 3. Her gün yoğurt ve biraz bal yemeli. 4. Nane, kekik, keten tohumu, çörek otu gibi bitkileri evden eksik etmemeli. 5. Her gün bir elma ve bir havuç yemeli. 6. Fazla tuz ve şekerden uzak durmalı. 7. Eti az yemeli. 8. İki günde üç öğün yemeli. Bu mümkün olmazsa günde iki öğün yemeli. Bu da olmazsa sabah kahvaltısı iyi, öğle hafif, akşam daha hafif olmalı. 9. Sıcak yemekler için toprak ve cam kap kullanmalı. 10. Kışın narenciye gilleri yemeli. 11. Zihinsel çalışan kuru üzüm yemeli. 12. Kepekli ekmeği tercih etmeli. 13. Yağlardan zeytinyağını tercih etmeli. 14. Margarinler zararlıdır. 15. Her sabah 20 dakika derin nefes alıp vermeli. Her nefeste 4-5 saniye nefesi tutmalı. 16. Sabahları yarım saat kadar yürüyüş yapmalı. 17. Her gün öğle vakti kaylule yapmalı. Yani biraz uyumalı. 18. İmkan olunca toprağa çıplak ayakla basmalı. 19. Acıkmadan yememeli, doymadan kalkmalı. 20. Çok soğuk ve çok sıcak şeylerden uzak durmalı. 21. Sakin olmalı, ani sevinç ve üzüntülerden uzak durmalı. 22. Karı koca birbirini üzmemeli. Üzülünce sinirler bozulur, hastalıklar başlar. 23. Ruhun gıdası dini ilimdir ruha da gıdasını vermeli, onu hasta etmemelidir. Her gün İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi ehli sünnet alimlerinin kitaplarından, nakli esas alan ilmihal kitaplarından birkaç sayfa okumalı. Namazı da asla aksatmamalı. Namaz kılmak maddi ve manevi huzura kavuşturur.